Selamlar herkese, videoya hoş geldiniz. Bugün Boğa'nın hikayesini yazacağız sizlerle. Bunlar öngörü niteliğinde tarot yorumu değil arkadaşlar. Hiçbir şeye niyet ediyor falan değilim. Ee, ama ben öngörü olarak dinleyeceğim diyorsanız size kalmış. Şimdi bir de başlık olması için Harry Potter destemden çok sevgili bir kart alalım. Expelliarmus. Hmm. Silahsız bırakma büyüsü. Aslında asasız bırakma büyüsü. Silahtan da ziyade, silah deyince çok dar bir anlam. Ee, asasız bırakma büyüsü ve asa aslında iradeyle çok alakalı bir metafor değil mi yani? Fallusla, eril yanımızla, o iradeyle çok alakalı ve burada iki kişi, iki kişi çatışıyor. Ee, iki kişinin de birbirine bunu yapma durumu var. Tamam, bu şurada gördüğüm hikayeyi biraz daha başka bir boyuta taşır. Şimdi, şimdi boğa şu iki kartla bir dar boğazı aşmış gözüküyor. Ee, ve belki iyi bir noktaya varmış, iyi bir noktaya gelmiş gibi duruyor. Fakat o geldiği nokta, vardığı nokta şimdi ona iyi gelmiyor. Yani şimdi zorlanıyormuş gibi. Burada e, şey gibi görüyorum. Bu karakter sanki burada bir lastik de şu. Onu böyle onun içinden onu ite ite gitmeye, defalarca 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 gitmeye çalışıyormuş gibi. Dolayısıyla sanki boğanın bakış açısından olay, konu neyse şöyle gözüküyor. Ya buraya kadar çok güzel geldim ama şimdi gidemeyeceğim. Şimdi ilerleyemiyorum. Şimdi daha fazla ileri gidemiyorum. Niye gidemiyorum? Şimdi niye ileri gidemiyorum yani? Sebep şu. Aslında boğa tamamen kendi kendine bir yere kadar gelmiş gözükmüyor. Burada gördüğünüz gibi bir el onu taşıyor. Burada ilk başta bu şeyin güzel olmasının sebebi de gene yukarıdan bir elin ona böyle güller atıyor olması. Dolayısıyla boğa tamamen kendi başına yaptığı, karar verdiği, düşündüğü bir şeyin içinde olduğunu zannediyor. Ama değil. Yani burada bir başkasının ya da başka bir şeyin, belki boğaya has bir mesela huyun, davranışın, belki hayatın eli, hani çok genel düşünecek olursak, belki bir başkası hakikaten müdahale ediyor. Onun payı var. Yani bir şey boğayı belli bir noktaya getirmiş, sonra da o noktada dara sokmuş gözüküyor.
Ama boğa bu müdahalenin farkında değil. Boğa buraya kadar tamamen şey gibi bu. Boğa sanki manipüle edilmiş gibi. Ama manipüle edildiğini düşünmüyor. Yani şey gibi sanki kendi kararı olduğunu düşünüyor mesela. Bu geldiği nokta yani bir kıyıdan bir kıyıya göçmüş gözüküyor öncelikle boğa. Ya sanki mesela bir yerden bir yere taşınmış, örnek veriyorum. Bir işten bir işe geçmiş. Bir hareket olmuş orada. Bunun kendi kararı olduğunu düşünüyor. Ve geldiği vardığı yerde ilk önce aslında çok güzel zaman geçirmiş gözüküyor. Bunun da kendi kararı olduğunu düşünüyor. Şimdi ise geldiği yerde, bu yer, vardığı yerde tıkanmış durumda. Bütün süreç hani kendi kararı ya da kendi isteği, kendi fikri olduğunu düşündüğü için daralmanın neden kaynaklandığını ya da sıkışmanın neden kaynaklandığını anlayamıyor gözüküyor boğa. Halbuki sebep bunların o kadar da boğanın kararı olmaması meselesi. Ee, şöyle anlatayım. Gözümün önüne şey getiriyor bu benim. Bir keresinde Discovery Channel'da mı ne? Şey izlemiştim, bir program izlemiştim. Adam bilinç dışı manipülasyondan falan bahsediyordu. Adam bu işin böyle uzmanıymış. Ee, böyle bir parkur gibi bir şey var. Böyle engelli parkurlar olur ya. Orada böyle atlanacak bir yer var. İşte üç tane seçenek var böyle atlanacak. İki tanesi şey, yumuşak yastığa atlayacak yani bir şey olmayacak. Bir tanesinde ama çok kalın böyle demir dikenler var. Atlarsa ölür yani. E, fakat işte o manipülatör adam bu o, oradaki işte denek kimse ona diyor ki yapabilirsin, merak etme, sezgilerine güven falan filan diyor. Neyse o kişi de üçüncüye atlıyor ve bir şey olmuyor. Vay be diyor, işte sezgilerim ne kadar kuvvetliymiş, başardım falan. Halbuki sonra biz ağır çekimde bütün o süreci görüyoruz. Adam sürekli konuşmalarının arasında üç deyip durmuş. Yani çoktan o üç, üç fikrini, yani üçüncü seçeneğe atla fikrini çoktan aslında o kişinin kafasına yerleştirmiş. Sürekli mesela sü derken ü var ya, sürekli falan gibi böyle üç kelimelerin arasına sıkıştırmış. Hata olarak söylemiş, böyle sürçme gibi söylemiş. Ondan sonra gerçekten söylemiş, üç demiş. Sürekli üç, üç, üç deyip durmuş. Karşı tarafın o kadar böyle hani bilinç dışına inmiş ki o üç, yani bilinç dışı için farkında olmadan manipüle olmuş. Üçüncü seçeneğe atlıyor ve tabii ki yastığa atlıyor. Şimdi burada da böyle bir şey var. Sanki sürekli arka fonda boğanın hiç farkına varmadığı, tekrarlayan bir şey. Belki onu tamamen onun kendi zihninde yani. Bu burada bir başkasının olmasına gerek yok. Belki tamamen onun beyninde yani.
Bir şey e, onu belli bir yola sokmuş, o yolda belli bir noktaya kadar da getirmiş gözüküyor. Ama o yol şimdi tıkanmış. Daha sonra başka yollara gidilebilir. Yani hani burası çıkmaz sokaksa, burası darlıyorsa, sıkıştırıyorsa seçenekler daha başka var aslında. Başka bir tarafa doğru gidilebilir. Yani sadece şu lastik gibi gördüğüm şeyin içinden çıkılabilir. Aslında esnek düşünürse boğa başka alternatifler var. Ama sanki belki kendisi, yani kendi bilinç dışı tarafından, belki başkaları tarafından, neyse ya da hayat, toplum tarafından belki. Sanki o kadar manipüle edilmiş ki bu başka bir seçeneği görmüyor ve sanki Queen of Voices'la Kılıç Kraliçesi bunu ayıkana kadar da, yani buradaki bu durumu anlayana, bir dakika ya bu benim fikrim değildi, ben manipüle ediliyorum aslında diyene kadar da anlamayacak gibi duruyor. Şey gibi bu mesela, bir kariyer seçersiniz, bir eğitim seçersiniz. Eğitimin orta yerinde tıkanır, ne yapacağınızı bilemezsiniz. Başka bir eğitim ya da başka bir iş de bir türlü aklınıza gelmez. Belki bunun sebebi vakti zamanında toplumdaki insanların, büyüklerinizin her neyse size bu meslekten başka kalan her şey ya da bu eğitimden başka kalan her şey fos demiş olmasıdır. O düşünce hala sizi manipüle ediyordur gibi, yani burada böyle bir şey var. Ve aslında boğa o noktaya gelmiş gözüküyor, yani o anlama noktasına. Ha bir dakika, ben sürekli burada takıldım. Sürekli burada dönüyorum. Ee, başka bir seçenek aklıma bir türlü gelmiyor. Bunu da hani belki bu şeyi çok severek seçmiş olmama falan bağlıyorum ama gerçek bu değil. Aslında kafamın içindeki bir düşünce ya da kafamın içindeki birinin sesi tarafından ya da birilerinin sesi tarafından manipüle ediliyorum aslında. Kargalar yüksek böyle gerçekliği, esas gerçekliği, hakikati, acı gerçekleri falan temsil ederler. Burada kadının iki omzunda da karga var. Yani sanki burada bir e, sert aydınlanma var e, boğa için. Bir hüsran var aslında. Yani ben bunu kendi isteğimle yaptığımı düşünüyordum. Kendi istediğim için burada olduğumu düşünüyordum. Aa, isteğim için mücadele ettiğimi düşünüyordum. Ama aslında bu benim isteğim değilmiş. Başka alternatifler, bir sürü şey var ama ben buraya böyle takmışım neredeyse. Yani at gözlükleri takmış olmak gibi başka bir şey görememişim. Çünkü işte at gözlüklerini bana takmış olan biri ya da bir şey var gibi. Ee, bu yüzden boğa burada sanki geri dönüyor. Yani burada ileri doğru gitme görmüyorum. Geri dönüyor. Yani her şeyin başına, her şeyin başındaki kişi, olay, durum neyse sanki oraya geri dönüyor çünkü Expelliarmus. Çünkü orada bir mücadele, bir savaş yaşanacak. Sanki boğa gidip bu insanın elinden asasını alacak. Yani bana etki etmeyi bırak. Yani o kişiyi yetkisiz kılacak aslında.
O kişi her kim ise, yani kafasının içinde konuşan. Bu tamamen boğanın kendi kafasında gerçekleşen bir olay olabilir bu arada. Yani özellikle boğa gidip realitede birileriyle görüşüyor, konuşuyor olmak zorunda değil. Kendi kafasının içindeki mücadele olabilir gayet. Bu yüzden boğa olayların başına geri dönüyor. Ve Two of Materials'da bu kart benim için her zaman bir şeye taktığımız için hayatı ıskalamak anlamına geliyor. İşe güce, yapılması gereken sorumluluk, zorunluluk gibi şeylere böyle mükemmelliyetçilikle takıp <clears throat> çok pardon hayatı ıskalamak anlamına geliyor. Burada da şöyle bir şey var. Bakın karakter böyle bir küçücük kayanın üzerinde duruyor. O kaya da böyle ucuyla bir şeyin üstünde duruyor falan. <clears throat> Aslında sanki e, boğa şeyi anlıyor. Başak diyecektim, ne alakası. E, boğa sanki şey anlıyor. Kendi istediğim bir şey, çok garanti, süper dediğim bir şey için aslında çok ince bir ipin üzerinde ya da çok dengesiz bir zeminde hareket ediyormuşum. Çünkü bu benim istediğim şey değilmiş. Hatta burada şey de var. İyi ki hani bunu anladım, yani şu noktada anladım. Mesela bu böyle deyince aklıma şey geldi benim. Evlilik meselesi. Yani mesela evliliği kendiniz gerçekten sorumluluğunu alarak yapmazsanız, sırf millet öyle diyor diye, sırf yapılması gereken bu diye kafanıza mesela kodlandı diye evlendiğinizi ve çocuk yaptığınızı düşünün. Aslında ne kadar tehlikeli bir şey. Özellikle çocuk yapıp yetiştirecekseniz yani. O çocuk için falan yani. Ailenin selameti için bu ne kadar tehlikeli bir şey. Bu çok farkındalıkla bilinçli bir biçimde yapılması gereken ve sorumlu alınması gereken bir şey. Sanki mesela evlilik gibi bir şeyse konu, boğa da evet demeden, imzayı atmadan, çocuk yapmadan bunu fark etmiş gibi duruyor ve bu sanki onu daha da sinirlendiriyor yani. Beni nasıl böyle bir şey manipüle eder, böyle bir şey sokarsınız, böyle bir şey benim fikrimmiş gibi bana verirsiniz yani, ya ben bunu anlamasaydım da ben bu yolda gitmiş olsaydım da ne bileyim işte bir takım imzalar atmış olsaydım, işte çocuk yapmış olsaydım, her neyse yani daha ciddi sorumlulukların altına girmiş olsaydım yani. Ve aşıklar kartında burada işte sonunda o yüzleşme var. Sanki boğa o kişiyle belki işte kafasının içinde, belki gerçekten karşı karşıya geliyor. Aynen şu kartta olduğu gibi, Expelliarmus kartında olduğu gibi. Kafasının içindeki ya da gerçekteki Voldemort'la bir yerde. Karşı karşıya geliyor boğa ve tamamen hesap sormak ve sonsuza dek bu konuyu kapatmak için. Yani tamamen bu konuyu kapatmak için. O kişinin kendi üzerindeki gücünü, etkisini, yetkisini her neyse almak için yani. Sonra bence boğa buradan zaferle çıkıyor. Bu yüzleşmeyi, bu savaşı o kazanıyor. Fakat hemen arkasından gelen şey Five of Emotions.
Ee, yani bir yas kartı. Bunun sebebi Two of Voices kartıyla her ne kadar boğa kafasının içinde ya da belki gerçekten hayatında her neyse onu yönlendiren, onu manipüle eden, iyi niyetle veya kötü niyetle fark etmiyor bu arada yani. Karşı tarafın çok da kötü niyeti olduğunu düşünmüyorum ama en nihayetinde orada anne baba gibi işte. Anne babaların da kötü niyeti yoktur da gereğinden fazla çocuğa karışırlar en nihayetinde, değil mi? Nihayetinde ondan bir ayrışma var. Bakın burada iki karakter saçlarından neredeyse birbirlerine yapışmışlar ama koparırcasına da olsa ayrışıyorlar. Bence bu boğanın saygı duyduğu, sevdiği, e, otoritesini tanıdığı biriydi. Anne baba gibi mesela ya da <clears throat> idol gibi biri ya da öyle bir ideoloji belki de, belki insan değil. Öyle bir fikir, öyle bir yaşam felsefesi her neyse. Dolayısıyla onun arasında aynı zamanda bir sevgi bağı da var. En nihayetinde bu kart Lovers. Aşıklar kartı yani. Bu bir partner de olabilir tabii ki. Ee, yani burada bir sevgi bağı da var ama iyi gelmiyor işte boğaya. Çünkü boğayı manipüle ediyor bu. Dolayısıyla bu ayrılık her ne kadar savaşı boğa kazanıyor ve o, o kişinin etkisinden kurtuluyorsa da aynı zamanda üzücü de. Çünkü bu belki o ilişkinin mevcut halinin, belki tamamen o ilişkinin bitmesi anlamına da geliyor. Artık bu kapıdan çıkıp gidecek boğa ve bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmayacak yani hayatında. Yani anne babadan ayrıştığımız anı düşünün psikolojik olarak. O dakikadan sonra bir daha annemizle babamızla olan ilişkimiz, o çocuksu ilişkimiz kalmaz. Her şey artık başkadır yani. Dolayısıyla bunun tutulan bir yası var. Fakat e, mutlu son Temperance kartıyla sanki e, boğa çok değişmiş bir biçimde. Yani sonra bütün bu olaylar yaşandıktan sonra bir sabah kalkıp boğa sanki aynadaki aksine bakıp ne kadar değiştiğini görüyor. Dramatik bir değişiklik neredeyse. Yani bu kadının yüzünde, saçında renk, yani o kadar şey bir şey var ki tertemiz. Yani sanki kadın böyle şey gibi oyunlarda böyle bebek giydirme oyunları falan görmüşsünüzdür mutlaka. Makyaj, bebek giydirme falan oyunları. İlk etapta karakter böyle gelir. Kısa saç, sıfır makyaj, dümdüz, böyle dümdüz bir surat ve beden. Onu siz tekrar renklendirirsiniz. Şimdi boğa bu üzerindeki etki kimin etkisi ise ondan kurtulduğu için tekrar sanki böyle saf başlangıç noktasına dönmüş gibi. İnanılmaz da böyle şaşkınlıkla aynadaki aksine bakıyormuş gibi. Şimdi tekrar sanki bir tarz oluşturacak, bir niyet, bir hedef, bir yeni bir kimlik oluşturacak. Ama bu onun, şimdi bu onun kendi istediği gibi olacak. Yani bunu şimdi kendisi yapıyor olacak, diğerleri değil.
Ee, ve bu böyle şey tertemiz bir sayfa açmak gibi bir yerde. Evet arkadaşlar, Boğa'nın hikayesi bu şekilde. Şimdi bu videonun ikinci kısmını çekeceğim ve ikinci kısmında e, bu kişi kimmiş, nasıl bir etkiden bahsediyoruz e, ve burada nasıl bir bitişten bahsediyoruz. Bir de şimdi bu ay neler bekliyor ona bakacağım. Videonun o ikinci kısmını izlemek istiyorsanız kanala üye olmanız gerekiyor. Kanala üye olmak için aşağıda bulunan abone ol butonunun yanındaki katıl butonuna tıklayarak üye olabilirsiniz. Ya da katıl butonu size çıkmıyorsa bu videonun açıklama kısmında katıl linki var. Oraya da tıklayabilirsiniz. Yok benden bu kadar diyorsanız şimdilik yollarımız ayrılıyorsa kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.